Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Game Dev Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. En son Çük Koparan Yarışı diye bir oyun çıkarmışız ve muhtemelen yarış simülasyonuydu. Bize gayet iyi getirisi olmuş abi. Ee, peki sonraki adım olarak ne yapmayı planlıyorduk? Onu merak ediyorum ben. Muhtemelen daha üstün yapay zekayı almaya çalışacaktık ya da yeni konu araştıracaktık abi. Ee, yeni konu ne olabilir misal? Abi dövüş sanatlarını alalım, şimdilik konu açılsın. Ben hiç fantazi R P G oyunu yapmış mıydım abi? Bir fantazi R P G oyunu yapalım ya da fantazi R P G oyunu yapmak yerine, e, şeylere bakalım abi. Yayıncı tekliflerine bakalım. Güzel yayıncı teklifleri gelebilir. Oo, O üçe davet ediyorlar beni. Tabii tabii abi tabii. Çok satmasını istediğimiz oyunları O üçe göndeririz. Bu arada kuşburnu çayı içiyorum abi. Hepinize tavsiye ederim. Biraz ekşimsi bir tat verebilir ama cidden, e, güzel yani. Sağlık kaynağı abi bir kere. Her şeyden önce sağlık kaynağı cidden. Vücudunuzun daha dinç olmasını sağlıyor. Hastalıklara karşı bağışıklı olmanızı sağlıyor galiba. Soğuk algınlığını falan önlüyor olması lazım. Tam olarak emin değilim de. Bu arada market analizi normale dönmüş. Bizimkiler bir tatile gitsin gelsin. Şu ablamız da herhalde oyunun ortasında error verecek ama yapacak bir şey yok abi. Bekleyeceğiz. Şimdi yayıncı tekliflerine bakalım. Herhangi bir tür simülasyon. Herhangi bir tür simülasyona dört puan alırım abi. Çok rahat dört puan alırım. Hatta keşke bunu yarış simülasyonu yapmadan önce deseydin. Olsun abi, fark etmez. Uçak simülasyonu falan yaparız. O da gayet güzel gider. Tabii elimizde uçak simülasyonu varsa abi. Elimizde hangi konular var? Benim önce bir ona bakmam lazım. Araştırmaya gel abi. Ulaşım simülasyonu yaparız usta. Hiç fark etmez. Hmm. Hapishane, zombiler, vırt zırt, dövüş sanatları, moda, uzaylılar, filmler, kıyamet sonrası, müzik, müzik, e, müzik, gençlere yönelik müzik, gündelik falan filan yapıp, e, öyle bir şeyler yapabiliriz ama müziğe fazla girmek istemiyorum abi. En son müzikle alakalı bir şey yaptığımızda babalara gelmiştik. E abi ulaşım simülasyonu yapalım bilgisayara. Bence gayet güzel gider usta. Şuradan ben bir yayıncı teklifi bulayım. E, bunu kabul ediyorum abi. dört puan alırız canım, eşek değiliz ya. Ulaşım simülasyonu baba. Ulaşım simülasyonu e, Gaming'e değil de bilgisayara çıkaracağım muhtemelen. Hani E T S gibi falan düşünün abi. Toşbil ezmesi motorunu alalım baba. Şimdi ulaşım simülasyonu A şehrinden B şehrine gidiş hikayesi. Oyun ismi olarak çok uzun değil mi? A şehrinden B şehrine gidiş. Al baba sana oyun ismi. Mükemmel oyun. Tam bir ulaşım simülasyonu oyunu. Yani A şehrinden B şehrine gidiş. Sadece iki şehir yaparsak tabii içerik açısından kısıtlı olur da. Ya sürekli nedense ulaşım dendiğinde aklıma bu geliyor abi. Hani sürekli A şehrinden B şehrine gitmeye çalışan bir araç var ve sürekli o aracı başka birisi başka bir hızla kovalıyor. Ve aradaki farkı bulmamızı istiyorlardı. Hep matematikten bunlar ya. Hep matematik sorularından.
Baba sürekli A şehrinden B şehrine giden aracın derdini tasasını biz çektik. Yok arkadan kovalıyorlar, kaç hızla gelirler, arkadaki yarışmak istiyor, öndekine bastı geçti, ne oldu falan. Baba oyunu abartalım, mütevazı mi olalım? Abart lan. Abart abi oyunu. Abart abart. Abart. U- ulaşım simülasyonu da iyi satar yani. Şey değil, öyle boş oyun değil. Ulaşım simülasyonu da iyi satar. Hatta G üçe de şey yaparız abi. G üçe de e, yer alırız. Birazcık para yatırırız. Çok da güzel satar usta. Çok da güzel satar. Mükemmel hayran da getirir. Küçük stand bize gelmez abi. Orta boy stand. Büyük standa da iki M veremem de şu an. G üç bir yapılsın abi. Ondan sonra çıkartalım oyunu. Grafikler, ses. Tamam, sesi biraz kısacağız abi. Sesi biraz kısacağız. Grafiklere abanacağız. Tamam, yine iyi yönetim verecek bize. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Gerçi ulaşım simülasyonunda dünya tasarımına verilmez mi ya? Ha bu arada arkadaşlar yorumlarda sormuş şu abi sen oyun yaparken ki artı eksiler nasıl çıkıyor diye. Abi o artı eksiler eski save dosyalarınızdan gelme bilgiler. Oyunu önceden oynadıysanız önceden tecrübe ettiğiniz bilgileri yeni save dosyanızda kullanabiliyorsunuz abi. Biraz hızlı babacım. Oo, seksen dört bin kişi gelmiş. Bizim için gayet iyi. Bizim için gayet iyi yani. İlk yüz stand içinde yerimizi alamamışız. Sağlık olsun. Bug'ları bitirin abi. Bug'ları bitirin, çıkarın abi. Çıkar baba. yüz otuz altı bekleyen varken çıkar. İnşallah e, içine tükürmemişizdir abi işin. Yeni araştırma mevcut. Çok oyuncu ses. Şimdi hocam sen şuradan çok oyunculuğu araştır. Ee, sen şuradan stereo sesi al. Sen buradan stereo sesi al abi. Bakalım. Hadi bakalım abi. A şehrinden B şehrine gidiş kaç puan almış? Oo dokuz. Neredeyse mükemmel. Süper abi. dokuz. İyi ki abartmışız oyunu. Hadi bir dokuz daha. on. Helal. dokuz. Eyvallah hocam. Eyvallah. Adamlar dört puan istiyordu abi. Adamlar dört puan istiyordu. Biz dokuz puan aldık. dokuz nokta yirmi beş puan falan aldık hatta. Mükemmel bir şey bu. Hocam devam oyunları geldi. Okey okey. O devam oyunlarının da ekmeğini yeriz. Bir şey diyeceğim. Ablacım sen bir oyun raporu oluştur bize. Oradan research puanı gelsin. Ondan sonra kırk araştırma puanına tamamlayıp şu yapay zeka zımbırığını da alıp şey yapacağım abi. Oho. Çok, çok iyisin dedi. Çok iyisin dedi. Öyle iyisin ki şey yetmedi. Türkçe çeviri yetmedi. Tabi oyun derecelendirmelerinizi karşılamıyor canım. Derecelendirmenizin aşağı yukarı üç katı. Neymiş baba teklifin? Ajanlarımız rakiplerimizden kritik sistemlerine erişim sağladı, erişim sağladı. Eğer Wargames oynamak isterseniz ilişki adrese bilmem ne gönderin, sabotaja başlayalım. No, teşekkür ederim. Sonradan yakalanırsam falan başıma iş alırım. Hiç gerek yok.
Ben kendim ilerleyerek gayet mutluyum kardeş. Sağ olasın. Sağ olasın. <laughs> Lütfen böyle devam edin. A şehrinden B şehrine gidiş oyunu gerçekten çok güzeldi falan. Yeni anlayış yok. Güzel baba güzel. Şimdi ne yapacağız? Ee, abanacağız abi. Şimdi abanacağız böyle. Boyuna çalışacağız. Ee, kırk araştırma puanı yapmaya çalışacağız. Sonra yeni özellikleri alıp yeni bir oyun motoru yapacağız abi. Şu an için yapacağımız şey bu. Aban baba aban aban. Hata ayıklama. Birisi kafasını da kaşısa, andavallık da yapsa diğerleri toplar diye düşünüyorum. Ben tek başıma taşıdım lan. Bak bak bir saniye abi. Biri kahve içiyor, biri kafasını kaşıyor, diğeri de kafasını kaşıyordu. Daha yeni işe geçti. Tek başıma taşıdım ya. Market yeniden normal haline döndü. Zaten normal halinde değil miydi abicim? Zaten normal halinde değil miydi? kırk altı bin hayran yaptık lan. on numara abi. Bu sefer de ben, benim bitleneceğim tuttu. Ben teşekkür ederim. Yapabileceğiz mi abi kırk araştırma puanı? Aban babaşına. Aban abi. Aban abi. Olmadı bir çöp oyun falan yaparız ya. Hani oyunu çıkarmayız, çöpe atarız. E, maksat o esnada gelen araştırma puanı. Hocam. Burç üretici hadi. kırk araştırma puanına tamamla. Oy. Güzel kazandırmış. Güzel güzel. Ya maksat yayıncı teklifleriyle falan şey yapmak abi. Ee, daha fazla hayran kitlesine erişmek. Daha fazla hayran kitlesine eriştikten sonra kendi oyunumuzu çıkardığımızda zaten e, her şey rayına oturmuş olacak. Başka ne var abi? Daha üstün yapay zekayı almak istiyorum da daha alamadım. E bari ne yapalım abi? iki üç tane yeni konu araştıralım. Ya da askeri strateji, askeri aksiyon falan filan mı yapsak? Dur o zaman abi, dur dur. Ee, sonrakinde artık şeyleri alırız. Ee, diğer özellikleri alır, yeni motor çıkartırız. Yeni motor çıkarmadan evvel. Hukuk rol yapma sekiz puan. Kardeş Ninvento çok şey istiyorsun. Moda macera sekiz puan. Güle güle görüşürüz. Herhangi bir konu aksiyon beş puan. Alabilirim abi, alabilirim. Herhangi bir konu aksiyonda beş puan alabilirim. Şehir rol yapma beş puan. Ee, teşekkür ederim. Ve hedef kitlenin genç olması, hedef kitlenin genç olması abi iyice bu olayın zıçıştığını gösteriyor. Hocam herhangi bir konu aksiyon ne yaparız biliyor musun? Ee, korsan aksiyon nasıl oluyor abi? Tamam combo. Ulaşım aksiyon rezalet. Askeri aksiyon harika combo. Askeri aksiyon, aksiyon oyunları nerede iyi basar abi? Oo bak, Play System'de aksiyon oyunları iyiymiş abi. Öde lisansını baba. Play System'e çıkartalım. Toş bilezmesiyle. Hadi bakalım abi. Askeri aksiyon. Kenan Komutan'ın Savaşı. Baba Kenan Komutan'ın Savaşı. Olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Şimdi motoru yukarı çıkar. Oynanışı biraz aşağı çekiyormuşuz abi. Motor daha öndeymiş. İyi lan bu, diğer ipuçlarından yararlanmamız falan işime yarıyor açıkçası. Sonra upgrade'leri alıp yeni oyun motoru abi. Bu hani düşük puan alır. beşten düşük alacağını zannetmiyorum ama umduğumuz kadar yüksek almaz abi. Çünkü e, motora yeni şeyler eklemedik. Yani motor çağın gerisinde kaldığından dolayı birazcık sıkıntı olacak ama ben yine de umduğumuz puanı alacağımıza inanıyorum abi. Ben yine de umduğumuz puanı alabileceğimize inanıyorum. Okey baba, ver goy goyla. Goy goyla usta. Oo güzel, yetmiş araştırma puanı da yaptık. Süper abi, süper. Ama on dokuz bug fazla be hocam ya. on dokuz bug fazla sanki. Sen git, biz bug'ları silmeye devam ederiz. Lütfen bug atmayın abi. Ee, yeni araştırma falan geldi mi? Aha üç D grafikler V iki de geldi muhtemelen. Bak yeni araştırma. Aynen abi, üç D grafikler V iki de geldi. Tam oldu bak. Bu sefer tam oldu abi. Bu sefer tam oldu. üç D grafikler V ikinin gelmesi de süper oldu. Boş boş iş yapmamış olacağız. Şimdi Kenan Komutan'ın savaşını araştıralım. Baba ne olur beşin altında verme. Lütfen. Lütfen. Bak dediğim gibi motor geride kaldı beş. Lütfen beşin altında verme. altı, yedi. İyi. Ortalama altı puan baba. Ortalama altı puan. Süper. Hocam üç D grafikler V ikiyi alıyorsun. Sen daha üstün yapay zekayı alıyorsun abi. Tamam mı? Bunları bir yapalım baba. Bunları bir yapalım. Gereken şartları karşıladık. Ortalama altı puan aldık. Oyun çok satılmasa da bizi maddi açıdan zarara sokmaz ve hayran kaybına uğratmaz. Ee, hayran kaybına uğratmayacağı için de bizim için güzel bir şey abi bu. Biz sakin sakin araştırmamızı yapıp motorumuzu tamamlayacağız. Ondan sonra işimize bakacağız abi. Şimdi bir şey diyeceğim. Personellere bir bakalım abi. Personel listesi. Personellere bir bakalım abi. Ee, tasarım var. Bir teknoloji bir tasarım var. Ne yapsak? Ortaya karışık bir adam daha mı alsak? yirmi binlik bütçeyle hiç kimse gelmez demeyin abi. Şansa geliyor. Bu adamlar da o kadar iyi elemanlar değil yani. Şansımıza ne gelirse artık. Yeni oyun motoru yapacağız sonra. Ee, kardeş. Sen hafif iyi gibisin de hızın ve araştırman çok kötü. O yüzden sana yeltenmiyorum bile. Abi yüz bin, elli bin verelim. elli bin veriyoruz baba. elli bin veriyoruz. No. GameX'e falan gidemiyorum abi. GameX diyorum. G üç fuarına falan gidemiyorum. Çünkü elimde oyunum yok. Ee, sen fena değilsin. Oo tamam, bir tasarım adamı daha geldi abi. Hızımızı rezalet ama olsun. Şimdilik idare eder. Hoş geldin kardeş. Nedense Harry Potter'a benziyorsun ama Harry Potter gibi de değilsin yani. Çin malı Harry Potter gibi bir şeysin abi. Nesin ben de anlamadım. Hocam araştırma. Hapishaneyi araştır. Ee, siz bir yandan iş sözleşmesi yapın abi. Oyun testi yapın misal. Üçünüz bitirirsiniz oyun testini. Hadi şunu salla.
Lütfen oyun testini bitirir misiniz? Abi çalışmaya başlayacağım mı? Alo, sen çalışmaya başlayamazsın çünkü tatildesin. Ee, saplandı. Geçmiş olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Web sitesi, bilgisayar kurmak. Yaparsınız oğlum bilgisayar kurmayı ya. Baba dört beş adamız burada. Patron ofis çok sıcak. Al abi al. Ne demek ya? Ne demek? Onları da masraftan mı sayacağız yani? Ne demek abi? Tabii ki alacaksın. Serin serin ortamda çalışacaksın ki iyi işler ortaya koyacaksın abi. Tamam. Ee, babacım iş sözleşmesine devam. Oyun arka planı. Yaz abi. Yaz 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 yaz. Şu eleman alışana kadar aslında iş sözleşmesi yerine oyun motorunu mu çıkartsaydık? İyi, Kenan Komutan'ın savaşı da idare eder derecede sattı yani. Fena sayılmaz. Abi o zaman oyun motoru yap diyelim. Bak V iki grafikler, çoklu oyuncu, karakter gelişimi, daha üstün yapay zeka, efendime söyleyeyim. E, stereo ses, stereo ses. Tamam, bunları aldık abi, bunları aldık. Ee, okey, on numara, on numara. Bunları aldık baba. Yeni oyun motorumuzun adı ne olsun abi? Yeni oyun motorumuzun adı ne olsun? Yeni oyun motorumuzun adı Hosuruk Kokusu. Hosuruk Kokusu bir başkadır abi. Bu oyunla, bu motorla yaptığımız, Hosuruk Engine'le yaptığımız bütün oyunlar bok gibi olacak. Hızlıca yapın abi motoru, hızlıca yapın motoru. Artık daha gelişmiş bir şekilde piyasayı elimize almaya çalışacağız. Gelen bu puanların tamamını da araştırmaya kullanacağım. Ya da pazarlamaya falan kullanırım abi. Pazarlama yaparız belli bir miktar. Ee, şimdi araştırma, araştırmadan devam oyunlarını mı araştırsak, sıradan oyunları mı? Ya da yeni tür mü açsak abi? Hastane simülasyonu, ama simülasyon oyunu yapmaktan milleti kusturdum galiba ya. Babacım sen bir araştır. Ee, zindan R P G, zindan rol yapma. Süper. Yeni konu araştıramıyorum abi çünkü puanım yok. üç kişi web sitesi kuramazsınız ama en azından bir iki şey puanı atarsınız abi. No, üç kişi kuramaz. Belki ben de yetişirim, belki şu da yetişir. Ancak kurulur mu bilmiyorum. Ha, belki şu an yapılabilir abi. Belki şu an tamamlayabilirler olayı. Biraz daha konu açalım da abi. Maksat repertuarımız geniş olsun. Repertuarımız ne kadar geniş olursa, kütüphanemiz ne kadar geniş olursa o kadar iyi iş çıkartabiliriz abi. doksan dört binde hesaba aktarılmış. Son bir masa oyunu tasarlayalım abi. Oradan da aha iki araştırma puanı geldi. Çok güzel. İki konu daha alırız ya da devam oyunlarını falan alırız. Hatta bu yeni makineyle bir devam oyunu geliştirelim mi abi? Hop yapamadık. Elimizde patladı. Neyse sorun değil. Sorun değil. Babacım o zaman ben devam oyunlarını alıyorum. Bir devam oyunu çıkartalım. Sen de araştırmalara gel abi. Evrim mi? Ee, no teşekkür ederim. Siber korsanı al, yeni konu açılsın maksat.
Bir yandan siz bunları yaparken biz de yayıncı tekliflerine bakalım. Herhangi bir konu, herhangi bir tür Ninvento'ya yedi puan zor. Ninja rol yapma altı zor. Hukuk macera altı hayatta olmaz. Bilgisayara herhangi bir tür, herhangi bir konu altı puan yaparız. Yaparız baba. Yaparız. Yaparız, hiç dert değil. Yaparız. Bilgisayara ulaşım simülasyonu yapmıştık. Ulaşım simülasyonunun devamını yaparız. Ya da hastane simülasyonu yaparız abi. Hastane simülasyonu. Aynen öyle. Aynen öyle usta. Hastane simülasyonu yapacağım bilgisayara. Ver. Herhangi bir konu, herhangi bir tür. altı puan. Alacağız abi, alacağız. Tür, simülasyon, konu, hastane, P C, oyun motoru, hosuruk kokusu. Babacım. Ee, hastane simülasyonu. Buldum baba. Sünnet. <laughs> Yani hastane simülasyonu. Sünnet. Lelelele. Sünnet. Yani. Yani. Sünnetçi Remzi. Sünnetçi Remzi abi, al sana hastane simülasyonu oyunu. Sünnetçi Remzi yani. Herkese hitap eder bu oyun muhtemelen. Babacım üç D grafikler V ikiyi bas bir bakayım şuna. Bas bir bakayım şuna abi. Çok güzel şeyler olacak hissediyorum. Oynanışı yukarı çek baba. Motora çoklu oyunculuğu ver. Oynanışa karakter gelişimini ver. Gerçi sünnet simülasyonunda nasıl bir karakter gelişimi? Hani nasıl oluyor abi? Çünkü daha mı iyi kesiyor? Ne yapıyor? <laughs> Ee, karakter gelişimi. Remzi abiye daha büyük makası vermek istediğinizden emin misiniz falan böyle. Remzi abinin makas kullanma yeteneği gelişti. Artık çükleri daha hızlı kesiyor falan. Merhaba hocam. Merhaba. Anlaşalım tabii ki. Sünnetçi Remzi için oyunu abartalım mı, mütevazı mı olalım? Abart lan. Abart abi oyunu. Abart. Bu oyun hafif bir oyun değil. Bu oyun abartılmayacak bir oyun değil. Abart abi oyunu. Abartılacak bir oyun bu. Daha üstün yapay zeka. Evet. Çükler normalden biraz daha akıllı olacak. Market analizi. Aksiyon oyunları daha mı çok tutuluyor? Bu sünnetçi Remzi de aslında aksiyon oyununa benziyor yani. Bence olayın içinde bir aksiyon var. Bence var. Yani size yok olabilir ama bence var. Stereo ses. Wow. İndir baba. İndir. Şu an Devon'u hiçbir şey için kullanmadık. Devon orada dursun. Devon orada bize arka çıksın. Maksat adamımız var mı? Var baba. Bir sıkıntıya girdiğimizde hop hallediver bakayım Devon. Eyvallah abi der. Halleder yani. Birkaç ay bekleyip acaba G üçe mi gitsek? Ne yapacağız abi? Oyunu dört ay bekleteceğim mi? Ee, sal gitsin ya. Bir dahakine daha mantıklı bir ayda başlarız. Hocam tamam test. Sal.
Yeni rekor kırdık canım. İkisinde de yeni rekor kırdık. Hem de iyi yönetim falan filan. Bir kaybedersek market analizinden cortlayacağız galiba. Özel eğitim mevcut. Yeni araştırma gece gündüz döngüsü. Hocam ben bir özel eğitimimizi alabilir miyim abi? Özel eğitim neymiş? beş yüz teknoloji ya da tasarım puanı gerekli. Ben ikisine de yönlendirsem. Tasarım. Hız. Ee, bizim teknolojide açığımız var abi muhtemelen. Ben seni teknolojiye yönlendireyim baba. Ben seni teknolojiye yönlendireyim. En baba teknoloji. Teknoloji, tasarım, araştırma. Yok, yok baba. Tamamlanmış kod. Ben seni bir teknolojiye yönlendireyim. Buradan araştırmaya gel abi. Sen buradan gece gündüz döngüsünü araştır. Sünnetçi Remzi. Oyunu abarttığımıza değilsin lütfen. Lütfen. yedi sekiz puan verin ki abarttık yani oyunu. Kuru kuru çıkmasın. dokuz. Sen de bir dokuz ver. sekiz. Tamam. İyi iyi iyi. İyi. Yeter. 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 Abarttığımız kadar var yani. İyi. Tatile yolla. Ron. Baba ee, devam oyunlarını aldı mıydık biz? Almışız. Sen sıradan oyunları al. Ho- hocam Davidson. Davidson. Sen e, oyun raporunu kendime oluşturacağım. O yüzden bekliyorum. Uçağı al baba, uçağı al. Her şeyde kafa simülasyona gidiyor ya. Sünnetçi Remzi. Oyun gerçekten dere, e, oyun gereken derecelendirmeleri karşılıyor. Tabi tabi. Yani ben Sünnetçi Remzi diye bir oyun yaptım. Sen bu oyunu neredeyse bir milyon satmayı başardın. E, diyecek bir şey yok. Oğlum altmış sekiz bin hayranımız oldu lan. Baba ne yapacağım G üçe? Oyun mu kaldı G üçe ya? Abi siz dördünüz bir sözleşme yapın. Bak dördünüz toplanıp şu oyun testini yapabilin size zahmet. Bir zahmet. Patron güvenliğin püf noktası. Al gitsin hocam, al gitsin. Al gitsin, hallet. Hallet. Alarm tak kapıya. Kapıya alarm tak abi. Kapıya alarm tak, en güzeli. Hocam sen oyun raporu oluştur. Ee, sen oyun raporu oluştururken yeni konu bak. Yeni konu zombiler, eğitim, vampir. Al baba vampiri. Al baba vampiri. Bir yandan da yayıncı tekliflerine bakalım da şimdi değil yani. Tam G üç standının olduğu zamanlar bittiğinde değil. Senede bir oyun mu çıkarsak, senede iki oyun mu çıkarsak? Belki iki oyun yapabiliriz ya. Baba tatile yolla elemanı. Hocam seni de tatile yollayalım. Herkes bir tatiline gitsin gelsin. Tamam tamam, takıma alıştığında daha iyi olacağına inanıyoruz. Evet aynen ondan, o dediğinden. Sporlar ulan her şeyde simülasyona gidiyor arkadaş. Spor simülasyonu, şu simülasyonu, bu simülasyonu. Biz bir yandan yayıncı teklifi vuralım. Yarış macera sekiz puan oldu. Ee, herhangi bir konu gündelik no, teşekkür ederim. Herhangi bir konu rol yapma. Ubersoft. Sınırları zorlarım ama yedi alır mıyım bilmiyorum ya.
Fantazi rol yapma yapıp yedi puan alabilir miyim acaba? Bir de fantazi rol yapma yapıp yedi puanın aşağısında alırsam hem ceza ödeyeceğim hem oyun kötü çıkarsa satmayacak falan. Bunlar benim korktuğum noktalar abi. Bunlar benim çekindiğim noktalar açıkçası. Ama ama aması var abi, aması var. Risk almadan hiçbir şey olmaz. Herhangi bir konu rol yapma. Bak. Fantazi, rol yapma, bilgisayar baba, bilgisayar. Rol yapma, bilgisayar. Ee, hosuruk kokusuyla yapalım bir baba. Fantazi rol yapma. Fantazi rol yapma. Hüsnü abi Çaylar Diyarında. Hüsnü abi Çaylar Diyarında baba. Gençlere değil yetişkinlere hitap etsin çünkü bu bir rol yapma oyunu. Yapıştır baba. Bakalım abi şu R P G oyununu da bir yapıştıralım Hüsnü abi Çaylar Diyarında'yı. Ee, bakalım o nasıl bir geri dönüş alacak. Şöyle oynanışı kısıyorum abi. Hikaye ve görevleri veriyorum. Ee, hikaye ve görevler teknoloji isterse benim teknolojim daha gelişmiş. Bunu ben alayım aslında, oynanışı sen al. Şöyle birazcık daha aşağı çekelim. kırk beşe şey yapalım. O oynanışı karşılamıyor ama bu. Birazcık yukarı çek. Bu sefer de motoru karşılamıyor. Oyunu kaydetmek olmasında çoklu oyuncu mu olsun abi? Saçma değil mi ya? Rol yapma oyununda oyunu kaydetme olmayacak mı? Çok saçma olmaz mı ya? Şöyle yapalım bari. Oo, bu sefer de oynanışı almıyor. O zaman şöyle kısalım abi. İkisi de yüzde doksan altıya yüzde doksan altı kalsın. Çok bir zararı olacağını zannetmiyorum. Şöyle ittir bakalım baba. İttir bakalım. O güzel bir şeyler çıkacak gibi. Şimdiden yirmi puan falan aldığına göre. Oh, market takımı da normale döndü abi. yedi puan almamız lazım. Ubisoft'un bize geçirmemesi için yedi puan almamız lazım abi. İnşallah alabiliriz yedi puanı. Baba daha üstün yapay zekayı aldık da yani daha üstün yapay zeka aldık diye bizi boğmasaydın be hacı abi be. Bizi boğmasaydın ya daha üstün yapay zeka aldık diye. Neyse çok fazla bug yok. Çok fazla bug olmaması iyiye delalet abi. Nedir? Ee, çok fazla bug olmadığı için hata yapmıyoruz demektir bu. Dünya tasarımı, sesleri biraz kısalım. Stereo sesi, stereo sesi patlatmayacak şekilde kısalım isterim ama biraz da grafikleri düşürelim abi. Mono ses mi vereceğiz abi ya? Stereo ses verelim bence. Var ya ben sırf bu e, detaya incik cinciğe girdiğim için e, patlayacağız muhtemelen. Hocam sen geç şuraya. Ulan inşallah yedi puanın aşağısında almayız be. Abi bir tık düşür oynanışı. İnşallah yedi puanın aşağısında almayız ya.
Çabaladık hocam ya. Bir kere çabaladık yani. Her şeyden önce çabaladık. Neredeyse yüze yakın tasarım puanı var. Çabaladık usta. Umarım yedi puan alır. Umarım yedi puan alır. Hadi bakalım. Seni seçtim Pikachu. Bitir bakayım. Süper abi. Oynanış, görevler, hikaye ve diyaloglar hepsine yeni şey gelse de, yeni bir ton araştırma gelse de diyalog ağacı falan filan. Onları hallederiz abi. Bakalım bu oyun bize ne getirecek. Ne olur yedi puanın üstünde al. sekiz ilki güzel. Güzel götü kurtardık. dokuz tamam. Tamam kurtardık gibi. sekiz. dokuz. Kurtardık abi. Kurtardık. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.